Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Mahmut. Bugünkü videomuzda oyunun eski efsane karakterlerinden, zamanında herkesi pataklayan karakterlerinden Kraken'le takılacağız abi. Bakalım tabii biz mi pataklayacağız, millet mi bizi pataklayacağız? Pataklayacak. Göreceğiz. Öyle antrenörü mantrenörü adamlar gelirse cacık oluruz. Ben size söyleyeyim. Ki bu karakterin gücü şu anda eskisi gibi değil. Tabii şu andaki karakterler artık 165-170'lerden gidiyor abi. Bizim mevcut karakterimiz şu anda, önce karakteri size tanıtayım. Şöyle 145 gücünde karakterimiz, 152 boyutu var. 147 şutu var. 139 zıplaması var ve 142 de hızı var. 10 tane mi 11 tane mi ne özeli var işte, yanlış bilmiyorsam. Evet. Videomuzdaki kalite ayarlarını da bir tık yukarıya çıkarttım. İnşallah bir kasma vesaire olmaz. Öyle ümit ediyorum. Bakalım. Tabii bir taraftan kamera, bir taraftan işte 1080 çözünürlük vesaire derken illaki bizim oyunumuzu etkiliyor. Kardeşim bol şans. Evet, 11 tane özelliğimiz varmış. Bakalım ne olacak? Ha, şu an güzel. Şu an bir sorun yok abi. Tabii bir iki maç sonra ne olur bilmiyorum. Evet, şöyle Kraliyet Şövalyesi'ne karşı 1-0 yaptık. 2-0. Rakip kim? Sansar Salvo. Hadi bakalım. Evet, 3-0 yaptık. Ay ay oy, ne oluyor lan? Evet, 4-0. Oo, güzel zıpladık, vurduk. Ah be, vallahi rakip güzel fake attı. Bir atarız. Böyle alttan yuvarlar mıyız? Evet, 7-1 yaptık. Kraliyet Şövalyesi Kraken'e karşılık veremiyor. 8-1. İlk rakibimiz bu arada güzel geldi. Bundan önceki videoyu biliyorsunuz, tam faciaydı. Evet, başlangıcı güzel yaptık. Bu maçı da zaten şu anda aldık gibi gözüküyor. Kardeşim bol şans.
Evet, 12'ye 2 ama oynamak istiyor herhalde. Canı sağ olsun, oynayalım. Zaten o da kendine göre haklı. Artık ben rakiplere de hak veriyorum ya. Onlar da hani bot bilmem ne geldiği için tabii normal online oyuncu gelince adam diyordur zaten lan yenilsek de yenilmesek de en azından maçtan keyif alalım. Son dakikaya kadar oynayalım diyordur yani. Adam da kendine göre haklı abi. Biz millete maçtan çık bilmem ne diyoruz da aslında orada çok da haklı sayılmayız yani, öyle söyleyeyim. Şöyle şöyle atar mıyız? Biraz bir tık sanki kasma oldu. Neyse, fark etmez abi. Maksat size görsel anlamda güzel içerik sunalım. Ama tabii normalde hani bu ayarlarla şimdi videoda esnasında bir şekilde oynanıyor ama öyle uzun vadeli canlı yayın vesaire yapılmaz yani. Evet, ilk maçımızı aldık. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle ne oldu? He, top sepeti geldi. Böyle şunları açalım ve devam edelim abi. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Güzel bir rakip. Geçen videonun tam tersi olsun. Hadi bakalım. Kraken, ah be Kraken. Zamanında ne maçlar attık bunda be. Evet, kim geldi? Güzel. Serkan Mert geldi. En azından normal oyuncu abi. En azından aha, ne oldu? Gitmedi. Evet, 1-0 yaptık. Serkan Mert'e karşı. Bu arkadaş yanlış hatırlamıyorsam genelde 3-5 gol attıktan sonra kol bozuk bilmem ne bir şeyler bir şeyler diyor devamlı. Şöyle alttan atar mıyız? Atamadık. Şöyle evet, 2-0 yaptık. Ah be. Oo, güzel. Güç kullandı. Ama çok yanlış yaptın be kardeşim be. Bizdeki güçleri hiç görmüyor musun ya? Sende 6 tane 7 tane güç var. Bizde 11 tane var. Ulan normal atsan zaten yenme ihtimalin daha fazla. Ben şimdi sen güç açtın diye ben bütün güçleri açsam yenileceğim varsa da yenilmem yani. Ama bakalım, açmamaya çalışalım. Allah Allah, karakter bazen takılıyor, gitmiyor ya. Geriye gitmiyor yani. Bunu anlamadım ben. Çözemedim. Benle mi alakalı? Oyunla mı? Ah be, ne oldu? Adamın içinden bir şeyler oldu abi. Şöyle 6-3 yaptık. Şöyle alttan alttan. Ah.
Evet, 7-3 yaptık Serkan'a karşı. 8 yaptık. Kardeşim bol şans. Böyle alttan atar mıyız? Atamadık. Al bak, gördün mü? Biliyor mu abi? Adam bize kol bozuk atmış. Ben de bol şans attı zannettim. Ben de adam, gerçi fark etmez ya. Biz çizgimizi bozmayalım abi. Biz kendi doğrumuzdan şaşmayalım. Serkan kardeşim, eline koluna sağlık. Her ne kadar bize botsun dedin ama canın sağ olsun. Evet, bir sonraki maçımıza geçelim. Güzel, en azından online rakip geliyor abi. Heh. Teptili Arkhir. Oo, bu adam, o antrenör de var abi. Bu adamı mümkün diye yenemeyiz. Ha şimdi iyi, dur bakalım. Bir tane gol attık. Dur. Ah be, atamadık. Çok saç. Uy, uy, dur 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 dur. Heh. 2-1. Güzel. Bir tane daha atarsam yemeden rakibi biraz morali bozulur. Dur dur dur. Şöyle alttan. Ah be, atamadım. Güzel. Heh, güzel. Evet, bakalım Kraken mi Vega mı? Hey, renk kombinasyonları birbirine yakın bu arada. Güzel. 6-2. Ulan zıplayamadım be. Güzel. Yalnız var ya, güç açarsa duman oluruz. Hele bir de 3x'i varsa var ya, tam cacık oluruz. Bir dakika abi, çok bastırıyorsun ama ya. Çok bastırıyorsun. Bir dakika ya. Karşılık veremiyorum adama. Uf. Bir dakika. Şöyle yapalım alttan. Abi açılamıyorum ki. Heh, atar mıyız? Güzel. Açılamıyorum ileriye. Adam bir vuruyor bazuka gibi abi. Tüh, ileriye çok gereksiz açıldım abi. Savunma yapmam lazım. Savunma yaparsam alırım. Yoksa mümkün değil abi. Adam baksana çok hızlı. Sıkıntı abi, ben size söyleyeyim. Dur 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 dur. Heh. Ulan var ya, bu gol işi bitirdi, yemin ediyorum. Bitirmedi abi. Bitirmedi.
İşte bu be. Evet, bitirdik abi. İşi bitirdik, fişi çektik. Eyvallah kardeşim. Eline kol. Ama süper maçtı. Bak bu videoda şu anda müthiş keyif alıyorum. Yenileyim yenileyim çok önemli değil. En azından gerçek rakipler geliyor abi. Bak 3 tane maç attık. 3 de güzel maçlardı. Kardeşim eline koluna sağlık. Evet, devam. Beylerbeyi abi süper ya. Vallahi oyun böyle olması lazım ya. Bak ne... Abi bir insan bu kadar mı kendi kendine nazar değdirir ya? <laughs> Elektrikler gitti geldi. Video yarıda kaldı. Neyse Allah'tan kaydetmiş, yine devam edeceğiz. Onlar artık bir şekilde editleyeceğiz, birbirine entegre yapacağız falan. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyelim. Oynadığım rakibe de muhtemelen yenilgi saymıştır zaten. Birden tak diye gitti abi. Evet. Hız kesmeden devam. İnşallah o güzel rakipler gelmeye devam eder. Aa, saymamış yenilgi. He, niye saymadı? Çünkü ben öndeydim. Maç iptal oldu orada. Aynen. Kardeşim bol şans. K. Cem. O adamın karakter de güzel. Ah be. Şöyle atar mıyız? Evet. 1-0 yaptık. Şöyle gir. Evet. 2-0. 3-0 yaptık. Güzel. Ha, bu arada bir dakika dur bakayım lan. Şey çalışıyor mu? Çalışıyor, tamam. OBS'i açtım, direkt başladım. Bazen mikrofonu tanımıyor dedim. Bakayım mikrofonu tanıdım mı? Sonradan sıkıntı olmasın. Video sessiz messiz oldu. Çıldırırım vallahi. Evet, şöyle alttan vuramadık. Bu arada Cup 2024 etkinliğiyle alakalı Masamo sonuçları açıkladı. Normalde ilk açıklanan, yani ilk hani oyunda birinci olarak gördüğümüz sıralamada çok bir değişiklik çok değil, daha doğrusu hiç değişiklik olmadı. Demek ki herkes hakkıyla hile hurda işlerine girmeden etkinliği kasmış. İşte kaç gün sürdü valla, 40 gün mü 30 gün mü ne öyle bir şey sürmüştü ya.
Birinci olan kardeşimi tebrik ediyorum. Diğer oyuncuları da göstermiş oldukları performanstan dolayı tebrik ediyorum. Herkes hakkıyla güzel bir etkinlik yaptı. Tabii doğal olarak bu organizasyonu yapan Masamo, yani haklı olarak, yani en doğal hakkı, en karlı çıkan o oldu. Çünkü insanlar bu etkinliklerde bu yeni karakterleri açmak için işte elmas görevlerini, işte ne bileyim ben maçın oyuncusu görevlerini, zümrüt harca görevlerini yerine getirmek için tabii devamlı para harcadı. Ama hani şöyle düz mantıktan baktığın zaman birinci, ikinci, üçüncü olan, yani iPhone telefon alan kardeşlerimiz muhtemelen karlı olmuşlardı. Çünkü bugün o telefon ortalama 70-75 bin TL civarında, o kadar para harcamamışlardır sanmıyorum. Yani en baba 40-50 arasında bir para harcamışlardır. Yırtıcı geldi Yıkım Lordu ile. Kardeşim bol şans. O yüzden kendilerini tebrik ediyorum. Masamo inşallah bu tarz etkinlikleri ilerleyen süreçlerde de yapar ama biraz uzundu ya. Yani o sadece biraz insanları çok yordu. Yani bilmiyorum, o kadar uzun etkinlik. Vallahi yanlış bilmiyorsam 40 gün falan sürdü herhalde ya. Bir de işin enteresan tarafı Cup 2024 bitti. Etkinlik hala devam ediyordu. Yani bunun normal şartlarda hani düz mantıkla adı Cup 2024 olduğu için hani o turnuvanın final mücadelesinin olduğu günde olsa daha doğru olurdu bence. Kardeşim oynasaydık be. Bol şans diyelim bari sana. Neyse ben videoyu sonlandırayım ya. Sonlandırayım derken ara vereyim de en azından bu kadar beklemesin abi. Geliyoruz. Evet. Rakibi beklerken o sırada beni takip edenler bilir. Klasik su bardağımızda çayımızı aldık abi. Şöyle çayımızdan bir tane yudumlayalım ve aldığımız yerden devam edelim. Enerjimizi fullledik. Kraken'le enerjiyi fulllediğimizde 3 tane maç atabiliyoruz. Bu 3 tane maçımızı atalım ve videomuzu sonlandıralım. Güzeldi, keyifliydi. Şu ana kadar güzel geçiyor. Bakalım 3 maçımız nasıl geçecek. Evet, 1-0 yaptık. Rakibimizin karakteri Siberjack. Karakter de güzel bu arada. İrza. Ama mobil herhalde.
3-0 yaptık. Oo, güzel. 4-1. Şöyle atar mıyız? Evet, 5-1 yaptık. Güzel. 6-1 yaptık. Rakip gidecek herhalde. Yok, gitmedi. Bir gider gibi oldu. Şöyle şöyle alttan, ah be, atamadık. Evet, 7-1 yaptık. Gidecek herhalde.
Focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally
Kraken, vay be. Ulan şu Kraken'le ne maçlar attık ya. Vallahi. Evet, bu arada ben bunu bazı videolarımda dile getiriyorum. Biliyorsunuz benim Discord sunucum var. Discord sunucusuna gelirseniz orada oyunla alakalı takıldığınız, öğrenmek istediğiniz, işte oyun nasıl yüklenir, nasıl olur, ayar nedir, makro nedir gibi tarzda takıldığınız şeyler varsa bana veya orada yetkili arkadaşlar var. Onlara ulaşırsanız müsait olduğumuz zamanlarda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bazen orada sesli sohbet. Oo, şimdi gördüm. Bu adamın antrenörü var abi. Biz o nasıl goldü öyle ya? Şimşek. Antik golemi de var abi. İşimiz zor, ben size söyleyeyim. Hadi. Ah be, girmedi. Evet, 2-1 yaptık.
I guess that's why I feel like
Çok hızlı vurdu. Ya bu antrenör var ya, bu zenci. Bu abi işin rengini, şeklini, şemalini çok değiştiriyor ya.
in the worst in the fine.
Evet, 4-1 yaptık. Şöyle alttan yuvarlar mıyız? Güzel, 5-1.
Time and your worth.
Şöyle, evet, 6-1 yaptık. Bu maçı muhtemelen aldık. Gider mi? Gitmedi.
Somebody take your time and your
Bak, baksana abi, ta nereden vuruyor? Şaka gibi. Dediğim gibi Discord sunucusuna gelirseniz orada elimizden geldiğince, aklımızın yettiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bilginiz olsun.
Benim yine klasik telefon abi. Şöyle alttan yuvarlayalım. 9-4 yaptık. 10'a 4. Bundan sonra herhalde enerjimiz için son maç olması lazım. 3 tane demiştik. Az önce Siberjack'le yaptık. Aynen. Evet 11 yaptık ama devamlı tik atıyorsun da kardeşim. Daha maç bitti da mübarek ya. Maç bitti da mübarek ya. Bol şans kardeşim. Otomatik şey mi var sende? Emoji makrosu mu kurulu? Devamlı aynı emojiyi atıyorsun.
Always do it on my
Böyle alttan yuvarlayamadık. Evet.
only thing I know.
Kardeşim eline koluna sağlık. Ve son maçımıza geçiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bastık.
Keep moving, keep my head
Böyle güzel bir rakip.
up, that's a fact. Never looking back.
Ulan hiç botla oynamadık be. Vallahi video güzel oldu ha.
Always moving on.
PR Kılıç 1453 kardeşim bol şans.
Be the best.
Özel güçlerin hiç yok. Ümit ediyorum ki özel güç açmazsın. Açarsan benim yenme ihtimalim çok daha fazla olur, haberin olsun. 2-1 yaptık. O rakip de güzel oynuyor bu arada. Şöyle yapalım. Uy.
Is to love what I'm doing.
Güzel. 3-2 yaptık.
Never listen.
Şöyle alttan yuvarlar mıyız? Alttan, alttan.
It's my only medicine, yeah. Everything I do,
Güzel. Aa, bak şimdi gene güç açtı bak.
adrenaline.
Yani ben gerçekten bazen anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani bendeki olayları hiç görmüyor musun ya? Enteresan, ne bileyim. Çözemiyorum bazen abi. Evet, rakip gitti abi. Maçı bıraktı. Evet. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bu videoda da beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve like atmayı ihmal etmeyin.
You can get it back.
Böyle
I'll be number one.
herkese Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm. Görüşmek üzere. Gününüz güzel olsun.
Shooting, I'm gonna shoot.